Şöyle bir düşünelim, yüzlerce hatta binlerce tonluk dev bir gökdeleni dimdik ayakta tutan şey tam olarak ne? Peki ya en büyük fırtınalardan, en zorlu anlardan sonra bile dimdik ayakta kalabilen bir insanın sırrı ne olabilir? İşte bugün bu iki sorunun cevabının aslında aynı yerde, fiziğin en temel yasalarından birinde gizli olduğunu göreceğiz. Birlikte mühendisliğin o soğuk net mantığını alıp hayatı yaşama sanatının sıcaklığını uygulayacağız. Hazırsanız bu müthiş denge yolculuğu başlasın. Şehrin ortasında duran o devasa gökdelene bir bakın. Ne kadar sakin, ne kadar hareketsiz görünüyor, değil mi? Ama işte bu, gözümüzün bizi yanılttığı anlardan sadece biri. Aslında o an, o devasa kütle, yer çekiminin ezici gücüne, rüzgarın amansız itişine ve kendi ağırlığının yarattığı o muazzam baskıya karşı sessiz ve görünmez bir savaş veriyor. Her saniye, her an. Yani gördüğünüz o durgunluk öyle pasif bir bekleyiş falan değil. Tam aksine son derece aktif, dinamik ve kesintisiz bir direnişin ta kendisi. Ve işte bu durum, insan olmakla ilgili en derin gerçeklerden birini fısıldıyor kulağımıza. Bazen en sakin, en dingin görünen insanlar, içlerinde en büyük savaşları verenlerdir. Dışarıdan baktığınızda her şey yolundaymış gibi duran bir dostunuz, bir iş arkadaşınız, hatta bizzat kendiniz. Aslında iç dünyanızda hangi görünmez yükleri taşıyor, hangi fırtınaları dengelemeye çalışıyorsunuz? Unutmayın, ayakta kalmak bir bina için olduğu kadar bir insan için de bir denge sanatıdır.
Peki bu denge sanatı bilimsel olarak ne anlama geliyor? İşte şimdi mühendisliğin kalbine, her şeyin başladığı yere, yani statik bilimine dalıyoruz. Biliyorum ismi biraz sıkıcı gelebilir ama statik aslında evrenin en temel sırlarından birini barındırır. Sabit kalma bilimi. Yani yıkılmamanın, devrilmemenin, dağılmamanın bilimi.
Ve bu bilimin de adeta kutsal kitabı gibi bir formülü var. Sigma F eşittir sıfır. Kulağa biraz karmaşık geliyor olabilir ama aslında anlatabileceğim en basit ve en güçlü fikirlerden biri bu. Olay şu: bir yapıyı aşağı doğru çeken, sağa sola ittiren, sarsan ne kadar dış kuvvet varsa, bütün bu kuvvetlerin toplamı, yapının kendi içinden tam olarak aynı güçte ama tam ters yönde verdiği bir tepkiyle karşılanmak zorunda. İşte bu etki ve tepki birbirini sıfırladığında denge dediğimiz o sihirli an gerçekleşiyor. Aslında bu formül hepimizin liseden şöyle bir hatırladığı o meşhur yasanın bir yansıması. Hani Newton'un üçüncü yasası, her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. İşte mühendisler bu basit ama evrensel yasayı kullanarak o devasa köprüleri, barajları, gökdelenleri inşa ediyorlar. Yaptıkları şey etki ve tepki arasındaki o mükemmel dansı yönetmekten başka bir şey değil. Yerçekiminin etkisine çeliğin ve betonun tepkisiyle karşılık vermek.
Bakın, olay çok net. Eğer bir binayı aşağı çeken kuvvet, yani yer çekimi, binanın buna karşı koyan iç direncinden bir milim bile büyük olursa, sonuç kaçınılmazdır, çöküş. Ama eğer bu iki kuvvet, yani etki ve tepki, birbirine kusursuz bir şekilde eşitlenirse, işte o zaman denge sağlanır. Mühendisler buna istikrar diyor. Bizim dilimizdeki karşılığı ise sanırım en güzel kelimeyle huzur olurdu. Şimdi geldik en heyecan verici kısmı. Bu soğuk, net, matematiksel mühendislik prensibini alıp kendi karmaşık, duygusal ve evet çoğu zaman kaotik hayatlarımıza uygulayacağız. Bakalım bu formül bize kendi iç dünyamız hakkında neler fısıldayacak.
Bu tablo aslında bütün bu analizin bir özeti gibi. Mühendislikteki dış kuvvetler neydi? Yer çekimi, rüzgar. Peki bizim hayatımızdaki karşılığı ne? Omuzlarımızdaki sorumluluklar, bitmek bilmeyen iş stresi, beklenmedik sağlık sorunları, finansal krizler, kısacası bizi aşağı çeken, yoran, sarsan her şey. Peki binanın iç kuvvetleri, yani onu ayakta tutan çelik kolonlar ve o beton temel, o da bizim içsel direncimiz işte, karakterimiz, irademiz, sabrımız, hayattaki değerlerimiz, zor zamanlarda tutunduğumuz inançlar ve sigma F eşittir sıfır, işte o da zihinsel ve duygusal dengenin, yani o aradığımız iç huzurun ta kendisi. İşte bu söz bütün bir felsefeyi tek cümlede özetliyor. Çoğumuz mutluluğu hayatımızdaki tüm sorunların, tüm yüklerin ortadan kalktığı bir durum olarak hayal ediyoruz. Ah şu dertler bir bitseydi ne kadar mutlu olurdum diyoruz sürekli. Yani yer çekiminin sihirli bir şekilde yok olmasını bekliyoruz. Ama bir mühendis bu düşünceye sadece güler ve der ki, yer çekimini ortadan kaldıramazsın. O sistemin bir parçası. Asıl mesele yer çekimini yok etmek değil, o yer çekimini taşıyabilecek kadar güçlü kolonlar inşa etmektir.
İşte bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Amaç, zorluklardan arınmış, steril, pamuklara sarılmış bir hayat yaşamak değil. Zaten bu imkansız. Hayat doğası gereği yükler ve zorluklar içerir. Asıl amaç, o zorluklar kapıyı çaldığında yıkılmayacak, sarsılsa bile devrilmeyecek kadar sağlam bir içsel yapı, esnek bir karakter inşa etmek. Tıpkı rüzgar ne kadar sert eserse essin, kökleri sağlam olan bir ağaç gibi. Harika! Felsefeyi anladık sanırım. Peki bunu nasıl yapacağız? Yani içsel yapımızı, o meşhur kolonlarımızı nasıl güçlendireceğiz? İşte burada yine bir mühendisin mantığına başvuracağız. Bir mühendis, sallanan bir binaya nasıl yaklaşıyorsa biz de kendi içsel dengesizliğimize aynı rasyonel adımlarla yaklaşabiliriz. Kendinizi bunalmış, tükenmiş, sürekli endişeli hissettiğiniz o anları bir düşünün. Bu hisler sizin bir karakter zayıflığınız veya kişisel başarısızlığınız değil. Lütfen bunu bir kenara yazın. Bu sadece bir fizik kanununun basit bir sonucudur. Denkleminiz bozulmuştur. Dış yükler, yani hayatın stresi, içsel direncinizi, yani başa çıkma kapasitenizi aşmıştır. Sigma F artık sıfıra eşit değildir. Bu bir yargı değil, bu bir teşhis.
Peki, bir mühendis böyle bir durumda ne yapar? Asla panik yapmaz. bir. Problemi analiz eder. Der ki tamam, burada bir dengesizlik var. iki. Seçenekleri masaya yatırır. Aslında sadece iki seçeneği vardır. Ya dışarıdan gelen yükü azaltacak ya da içerideki taşıyıcı sistemi güçlendirecek. E hayatımızda da durum tam olarak bu değil mi? Bazen dış yükleri azaltabiliriz tabii. Hani hayır demeyi öğreniriz, bize iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşırız, iş yükümüzü bir düzene sokarız. Ama çoğu zaman hayatın o temel yüklerini, yani yer çekimini ortadan kaldıramayız. O zaman geriye tek bir mantıklı çözüm kalıyor. İçsel desteği, yani o meşhur kolonlarımızı güçlendirmek. Ne demek bu? Belki yeni bir beceri öğrenip özgüven tazelemek, belki düzenli sporla zihinsel olarak daha dayanıklı hale gelmek ya da zor zamanlarda dostlarınızdan destek istemeyi öğrenmek. Bunların her biri sizin iç yapınıza eklediğiniz sağlam bir çelik takviyedir, unutmayın. Tamamdır. Kolonlarımızı güçlendirmeye karar verdik. Bu harika bir adım. Ama mühendislikte asla gözden kaçırmamamız gereken, her şeyden önce gelen son bir kritik unsur daha var. Ve bu belki de her şeyin en önemlisi. Çünkü şunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Dünyanın en sağlam, en pahalı çeliğinden yapılmış bir kolonu bile, eğer onu bataklık gibi çürük bir zemin üzerine inşa ederseniz, eninde sonunda o kolon o çamura batar ve devrilir. Her şey üzerine inşa edildiği temele bağlıdır. Kolonun gücü ancak temelin sağlamlığı kadar anlamlıdır. Peki bizim hayatımızdaki o temel ne? İşte o temel bizim zihniyetimizdir. Olaylara bakış açımız, temel inançlarımız, kendimize anlattığımız hikayeler. Eğer temelinizde ben yetersizim veya hayat adil değil gibi çatlaklar varsa, üzerine inşa edeceğiniz irade de, sabır da bir süre sonra o çatlaklardan sızar ve çöker. Bu yüzden içsel gücümüzü, sabrımızı, irademizi inşa etmeye başlamadan önce tüm bunların üzerine oturacağı zemine, yani zihniyetimizi, kendimize olan bakışımızı sağlamlaştırmak zorundayız. Diyelim ki bunu da başardık. Sağlam bir temel üzerine güçlü kolonlar inşa ettik ve denge denklemini çözdük. Artık hayatın yüklerini karşılayacak bir iç gücümüz var. Her şey harika. Peki ya bir sonraki soru? Ya malzemenin kendisi? Yani biz bu basınç altında ezilip kırılırsak ne olacak? İşte bir sonraki analizimizde statiğin bir sonraki adımı olan mukavemet, yani malzemenin kırılma ve dayanma gücünü ele alacağız. O zamana kadar dengede kalın.